Seni gidi anasıyla cima eylediğimin çocuğu seni. Beni sinirlendirme, validenle cinsel münasebette bulunabilirim. Ne kadar da sevimli bir veledi zinasınız. Ne dediğimi anlamadın değil mi?
Evet.
Çünkü iltifat eder gibi küfür ettim.
Ya çok tatlısın, seni sikerim ben.
Orospu. Yerim seni.
Hayır, öyle bir bakıyorsun ki insanın göz bebeklerini çıkartıp sikesi geliyor. İnsanın göz küresine sıçası geliyor böyle. Öyle öyle böyle bakmıyorsun yani. O gözün üstündeki kirpikleri sokasım geliyor gözüne. Evet.
Senin ananı zenci mi sikti? Bu boy ne arkadaş? Bu omuz ne? Bu bacak ne öyle? Yok oğlum, iltifat anlamında söyledik yani. Oğlum niye bağırıyorsun ki yani? Şaka yap.
Ulan sen var ya ne komik adamsın lan. Tam bir orospu çocuğusun <laughs> amına koyayım. Ya senin var ya ta götünü sikeyim ben ya. Nasıl adamsın sen ya? <laughs> Piç. <laughs> Her ortamda vardır böyle kendini bilmez dal yaraklar.
Piçsin götsün ama iyi adamsın ha. Arada şerefsizliklerin tutuyor. Arada bir yere falan giderken ipneliğin de tutuyor. Ama adamın da dibisin ha. Arada adamından da şüphe ediyorum ama onu boş ver, onu karıştırmayalım.
Sikin aşağın gezdiren yesin.
O bana dedi ki gelirsem seni asarım. Ben de ona dedim ki bak dedim kardeş, seni daşşaklarından dedim tavana asarım bak dedim. Çeşme diye sallandırırım oradan dedim. Ama beni dinlemedi, ben ona iltifat ettim aslında.
Ay kız Fatma, mini etek sana çok yakışıyor. Boyun kısa ya. Bana hiç yakışmıyor bacaklarım uzun olduğu için. Götten bacaklı.
Ya ben daha önce senin kadar embesil bakanını görmedim biliyor musun? Gerçek anlamda hani manasız. İnanılmaz. Niye? Neden alındın şimdi yarram?
Ağzına sıçarım ben. Sana bokumu yediririm.
Hı.
Seni
Yalnız şu an scorp çekiyorum biliyorsun değil mi? İltifat eder gibi.
Yosma.
Sen ne kadar tatlı bir varoşsun öyle ya.
Bu ne güzelliktir ya Rabbi. Siz annenizin genital uzvundan çıkmış olamazsınız. Herkesin anlamasını beklemiyorum zaten. Anlamayanlar için yoruma bırakacağım ne demek istediğimi. Teşekkürler.
Oğlum sen ne anasının gözüsün ya, çok piç herifsin ya. Lan sen ne kadar yavşak bir adamsın. Tam ağzına sıçılacak bir adamsın var ya.
Biliyor musunuz? Hepiniz yalak kenelersiniz. <laughs>
Ya abi şuna bakar mısın ya? Üf abi asalete bak, ağza bak ya, ağzını sikeyim ben seni ya.
Bir berbere ne demiş biliyor musun? Ne demiş kanka, ne demiş? Ebenin amına trenle girer, götünden vagonla çıkar.
Kanka sana ne diyeceğim biliyor musun? Biz yarış yapsak kesin sen beni yenersin her şekilde. Ama burun farkıyla.
Bir de şey var. At gibi hatunsun. Küfür mü ediyor, iltifat mı ediyor belli değil.
Yavrum acaba bir şey soracağım ama senin bünye 128 GB mı? Hani alabildiğini alıyorsun içine. Yeterli depolamanın hatası vermiyor diyeyim bu rahatlık.
İltifat eder gibi küfür et teyze.
Tatlım ben senin 12 parmak bağırsağını birbirine bağlar ip atlarım canım benim.
Yürü be oğlum, boyunu posunu göreyim. Gevşek miyim ben bir erkek için öleyim? Sana adam diyenin belasını sikeyim. Ay çok güzel küfür ettim. 10 numara oldu. <laughs>
Ya sen aynı Emre Aksoy mimikleri gibisin ha. Allah'ın sana bahşettiği beynin bir taş kadar ağır ama bulut kadar hafif fikirlerin var ya.
Aa maşallah sen ne güzel bir kızsın. Ananın amına sağlık. İyi ki doğurmuş seni gerçekten bak. Hay avradını sikim, ne tatlı bir kızsın sen.